Son bölümüyle karşınızdayız. Biraz enerji diyeceğiz, yeşil enerji diyeceğiz ve orada da Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği H iki D E R Başkanı ve E P D K Kurucu Başkanı Yusuf Günay bizimle birlikte. Yusuf Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, enerji konusu, özellikle de yenilenebilir enerji konusu çok gündemde. Ee, siz de yeşil hidrojenle ilgileniyorsunuz. Öncelikle bir yeşil hidrojenin ne olduğunu bize anlatabilir misiniz?
Elbette. Yeşil hidrojen, rüzgar ve güneşten üretilen elektrikle, elektrik kullanılarak üretilen hidrojen demek. Yani siz elektroliz yöntemiyle hidrojen üretirken rüzgar ve güneş enerjisi kullanıyor iseniz ürettiğiniz hidrojenin adı yeşil hidrojen. Yeşil hidrojen demek çevreye sıfır zararı olan e, ve aslında küresel ısınmayla mücadele noktasında Paris İklim Anlaşması e, sonrasında gündeme gelen ve küresel ısınmanın hidrojensiz engellenemeyeceğine dair fikirle beraber artık dünya gündemine yeşil hidrojen girmiş oldu.
Peki, yani çevreye sıfır zararı var dediniz.
Evet.
Ee, yani çok faydalı olduğunu görebiliyoruz. Ama işte hani üretimi konusunda ya da maliyeti konusunda nasıl bir tablo var acaba?
Çevre açısından önce şunu söyleyebiliriz. Siz hidrojeni sudan elde ediyorsunuz.
Hı hı.
Kullandığınız zaman da atığı su oluyor. Yani böyle bir mucize bir durum. Elbette ki yeşil hidrojen üretebilmek için, ya da hidrojen üretmek, üretmek için öncelikle zaten bir elektrik ihtiyacınız var. Bu da hidrojeni e, pahalı bir yakıt haline getiriyor ve bunun için zaten dünya hidrojeni e, daha ucuz bir yakıt haline getirmek için e, gerekli çaba ve gayret içerisinde Avrupa Birliği, büyük ülkeler e, ve zamanla özellikle de iki bin yirmi altıdan sonra e, karbon vergileri gündeme gelince hidrojen fiyatı daha makul hale gelebilecektir diye düşünüyorum.
Evet, yani bununla ilgili olarak teknolojik adımlar da atılıyor diyorsunuz.
Kesinlikle.
Gelişmeler var. Zaten hani teknoloji ilerledikçe sanıyorum ki bu gibi yenilenebilir enerji kaynakları daha fazla hayatımıza girecek.
Yani
Peki Türkiye'de kullanımına, üretimine baktığımız zaman orada neler çıkıyor karşımıza?
şimdi dünyada olduğu gibi Türkiye'de de elbette daha yeni, yeni yeni konuşulmaya başlandı. Biz de geçen yıl e, Türkiye'de e, faaliyette bulunan enerji sektörünün lider şirketleri, yine e, bir e, hidrojen konusunda dünyada bir numara bir Alman şirket, akademisyenler bir araya geldik ve Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği'ni kurduk. Buradaki amacımız bizim Türkiye'de e, Dünyadaki gelişimi Türk kamu yönetimine, bürokrasiye, siyasilere, karar vericilere ve iş dünyasına bunları göstermek ve uyarılarda bulunmak. Yani dünya bir hidrojen çağına giriyor. Türkiye'de bu çağı tam zamanında yakalayabilmeli. Bunun için yakalayabilecek ve bunun için çaba sarf ediyoruz ve dernek olarak bu konuda çok aktif bir faaliyet içerisindeyiz.
Yakalayabilecek mi peki?
Ee, çalışmalarımız hızla devam ediyor. Ee, ve yeri gelmişken hemen şunu söyleyeyim. Biz dernek olarak şu an iki konuda Avrupa Birliği'nin hidrojeni teşvik amacıyla oluşturduğu fonlara başvuruda bulunduk. Bir tanesi Türkiye'de bir yeşil hidrojen vadisi oluşturmaya yönelik, bir tanesi zaten e, oluşturulmak üzere kabul gördü. E, on sekiz Nisan'da başvurularımızı yaptık. Yani yine e, bir Türk enerji şirketinin önderliğinde, tabii derneğimizle birlikte, dernek burada e, bir önemli paydaşlardan bir tanesi, bir yeşil hidrojen vadisi oluşturulması konusunda A B e, destekli fonlardan fon için başvurduk. Diğeri de hemen ikincisi de bir Yeşil Hidrojen Akademisi kuruyoruz.
Peki bu, ha, buyurun.
Bunun için de başvurumuzu yaptık yine on sekiz Nisan'da. Türkiye'de yeşil hidrojeni e, kamuoyuna anlatmak üzere böyle bir akademi kuruluşu e, başvuruda bulunmuş olduk. Yani iki somut adımı böylece atmış olduk.
Evet, şimdi Yeşil Hidrojen Vadisi dediğimiz zaman nasıl bir şey anlamamız gerekiyor? Yani tam olarak neyi amaçlıyor?
Burada yeşil hidrojen üreten bir her şeyle ekosistem. Bunu e, yani e, bu bölgede yeşil hidrojen üretilecek. E, aslında bu derken sadece yeşil hidrojen üretmeyle beraber yeşil hidrojeni üretecek ekipmanların üretilmesi de aslında bizim bu konuda da e, bir çabamız olacak. Yani Türkiye'nin sanayi altyapısı göz önünde bulundurulduğunda yeşil hidrojen üretimi için gerekli olan ekipmanların da üretilmesi çok mümkün. Türk sanayisi bunun için yeterli yetenekleri ve kalifiye sahip durumda. Dolayısıyla bu da aslında hedeflerimizden bir tanesi. Yani Türkiye'nin belli bölgelerinde, belki şu an ikincisi olmuş olacak, yeşil hidrojen vadilerinde yeşil hidrojen üretilecek. Buralardan boru hatlarıyla ya da tankerlerle yurt içine ve yurt dışına nakliyesi yapılacak, taşınacak.
Peki Türkiye'de, yani Türkiye'nin bu anlamda bir hub olması mı amaçlanıyor ve hani dünyadan Türkiye'ye bu anlamda potansiyel bakış açısı nasıl acaba?
Evet, şöyle geçen hafta Almanya Ekonomi ve İklim Bakanlığı yetkililerini biz ağırladık İstanbul'da. Derneğimizin üyesi yine yirmi civarında öncü Türk Enerji şirketleriyle birlikte bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıda Almanya'nın e, Türkiye ile hidrojen üretimi ve ticareti noktasında çok arzulu olduğunu bizzat e, müşahede etmiş olduk. E, çünkü e, Almanya açısından Türkiye'nin de şöyle bir avantajları var. Türkiye, e, MENA ülkelerinin oranla ki şu an Almanya'nın hedef hidrojen e, tedariği olacak ülkeler, yani Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkeleri bu konuda bir e, işbirliği içerisindeler ve Türkiye'de e, bu kapsamda aslında olsun istiyorlar. Bunun için de tabii Türkiye'nin yapması gereken bazı hususlar var. Bir tanesi e, çok acil ve ivedi bir şekilde hidrojenden sorumlu bir e, otorite oluşturulmalı. Yani bu e, Enerji Bakanlığı'nda bir hidrojenden sorumlu bakan yardımcısı olabilir. E, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nda hidrojenden sorumlu, hidrojen düzenleyecek bir departman olabilir. Bunların oluşturulması lazım ve e, bu otoriteler tarafından Almanya'ya, Türkiye'nin Almanya'nın ihtiyacı olan e, hidrojenin ki iki bin otuz yılı itibariyle Avrupa Birliği'nin toplam ihtiyacı yirmi milyon e, tondur hidrojen olarak. Bunun on milyon tonunu e, Avrupa Birliği ülkeleri üretmek için bir planlama içerisindeler. on milyon ton da e, birlik dışından e, ithal edilecek. Dolayısıyla Türkiye e, bu hidrojeni üretebilecek altyapıya sahip. Hı hı. Ve e, aslında Alman makamları da bunun için istekliler ve biz bu işbirliğini devam ettireceğiz. E, aynı zamanda bir de Berlin'de bir ziyaretimiz olacak. Orada da e, hidrojen e, konusunda e, eğitim e, noktasında belki bazı e, yardımları olacak Almanya'nın. Ayrıca Almanya kendi şirketlerinde, enerji şirketlerinde Türkiye'de hidrojen üretimi, yatırımı yapması noktasında da teşviklerde bulunuyor.
Şimdi hani orada e, gittikçe artan bir ihtiyaç var dediniz Avrupa tarafında. Bunun işte az önce bahsetmiş olduğunuz o karbon vergilerinin devreye girmesiyle de alakalı olduğunu söyleyebiliriz. E, peki yani e, genel olarak hani e, nasıl bir bir süreç işliyor acaba burada bütün bunlara ilişkin olarak? Yani talep karşılanabilecek mi ya da işte karbon vergileri devreye girdiğinde gerçekten hani şirketler bununla başa çıkabilecek mi? Bugünden yarına gibi bir süreç, çünkü çok az bir vakit var.
Evet. Aynen. Şimdi iki bin altı yılından itibaren beş e, kalemde bu karbon vergisi uygulanmaya başlayacak ve bunlardan bir tanesi demir çelik. Şimdi demir çelik üreticileri ve Üreticiler bunu görerek şimdiden zaten kendi ihtiyaçlarını yenilenebilir yeşil kaynaklardan sağlamak için bir çaba içerisindeler. Çimento hakeza, alüminyum hakeza. Bu e, hidrojeni önemli bir oranda enerji piyasasının temel gündem maddelerinden biri haline getirecek. Yani iki bin yirmi altıdan sonra çok daha fazla sıklıkla hidrojeni gündemimize alacağız. Aslında iki konu hidrojeni zaten vazgeç, vazgeçilmez kılıyor. Bir tanesi e, küresel ısınmanın e, önlenmesinde hidrojen olmazsa olmaz bir zorunluluktur. Yani önemli oranda fosil yakıtların yerini hidrojen enerjisi almak durumunda. Hidrojen sadece bir enerji kaynağı değil, aynı zamanda enerji ileticisi, enerji depolayıcısı. Yani
Uçaklarda da yani yakıt anlamında bundan da bahsediliyor değil mi son dönemde?
kesinlikle e, fosil yakıtların kullandığı her alanda e, hidrojen kullanılabilir. Hidrojen zaten daha verimli bir enerji ve yakıt kaynağı. Bu anlamda daha değerli. E, diğer noktada da ikinci konu, yani hidrojenin vazgeçilmez olmasının e, temel sebeplerinden bir tanesi de aynı zamanda hidrojen ülkelerin enerji arz güvenliğinde aslında enerji bağımsızlığını da sağlıyor. Son Rusya-Ukrayna savaşı bu noktayı da ön plana çıkardı. Avrupa Birliği ülkeleri e, işte doğalgazda dışa bağımlı olmalarının ne derece e, hatalı e, ve yanlış olduğunu bizzat e, deneyim, deneyimlemiş oldular.
Evet.
Ancak eğer doğalgazın yerine kendileri böyle bir hidrojen üretebilecek potansiyel olmuş olsa bir anlamda hidrojen, hidrojen vasıtasıyla enerji bağımsızlığını kazanmış olacaklar. Bu anlamda Türkiye çok önemli avantajlara sahip. Benim ısrarla söylemeye çalıştığım şey şu. Türkiye rüzgar ve güneş potansiyeli itibariyle Avrupa'da çok e, önemli bir yere sahip. Yani aynı miktarda yatırımı Almanya'da yaptığınız zaman e, aldığınız değerle Türkiye'de yaptığınız zaman aldığınız değer yüzde elli Türkiye'deki yatırımın daha verimli olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
O yüzden Türkiye'deki üretilen e, rüzgar ve güneş enerjisiyle e, üretilen hidrojen Avrupa Birliği'ne pazarlanabilecek bir fiyatla ortaya çıkabilmesi mümkündür. Zaten Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye ilgisinin de de temelinde bu yatıyor. Yeter ki biz ülke olarak bu konunun farkına varalım, hazırlıklı olalım ve kamu kurumları bu konu için gerekli hazırlıkları yapsınlar. Biz de dernek olarak hidrojeni Türkiye gündeminde tutmak için her türlü çabayı sarf edeceğiz.
Evet, diğer yenilenebilir enerji kaynaklarına kıyasla olan avantajlarından bahsettiniz. Ee, bir taraftan da hani Türkiye'de ve Avrupa'da yapılan yatırımların hani buradakilerin daha verimli olduğunu söylediniz.
Evet.
E, bu anlamda işte hani bilinç her zaman çok önemli, bir farkındalık ve e, Tabii ki hani bürokratik engellerin kaldırılması. Şimdi şunu da merak ediyorum. Biraz önce sizin verdiğiniz örnekler, e, Ukrayna-Rusya savaşı patlak verdiğinde işte Avrupa çaresiz kaldı.
Evet.
Çünkü alternatifi yoktu. Şu anda hani oradaki alternatifler de biraz hızlandırılmış gibi duruyor. Bu da tabii ki enerji güvenliği, güvenilirliği, işte enerji güvenliği sorununu e, ortaya koyuyor. Ne dersiniz? Hani bu konuda enerji piyasalarının içinden gelen birisi olarak nasıl değerlendiriyorsunuz e, genel çapta?
Evet, daha iki gün önce yine Londra'da bir enerji zirvesinde şu konuşuldu. Ee, Kuzey Denizi'nde e, yine İngiltere'nin önderliğinde e, offshore e, rüzgar çiftlikleri yapılacak. Buradan üretilen elektrikle sadece hidrojen üretilecek ve hidrojen e, denizin altında depolanacak ve orada bir e, hidrojen hub'ı oluşturarak Avrupa Birliği'ne oradan sevk yapılacak.
Hı hı.
Yani bütün Avrupa Birliği şu an e, kendi enerji arz güvenliği için hidrojeni çok e, öncelikli gündem maddesi haline getirmiş durumda. Bizim de şu an Türkiye olarak e, tam bir e, şey noktasındayız. Yani e, bir, evet bir dönüm noktasındayız.
Bir dönüm noktasında mıyız?
Yani özellikle e, bu konuda karar vericiler, e, siyasi otorite e, ve ilgili kamu kurumları e, hidrojen konusunda, hidrojen üretimi konusunda Türkiye'nin kararlılığını vurgulamalı.
Evet.
Özellikle e, Almanya noktasında bir belki bir e, ön protokol yapılarak Türkiye'nin Almanya'nın ve Avrupa Birliği ihtiyacının karşılanması için e, gerekli olan hidrojeni üretebilecek potansiyele sahip olduğunu göstermemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği H iki D E R Başkanı Yusuf Günay bizimle birlikteydi. Ve böylelikle biz Fokus'u noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.